Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim çünkü neden? Bugün yine bir gece lezzeti çekiyoruz ve yanımda sevgili kardeşim Yasin var. Ne haber Yasin?
on numara beş yıldız kardeşim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün gece lezzetlerinde uzun zamandır çekmek istediğimiz ama çekemediğimiz uykuluğu çekeceğiz.
Gerçekten uzun. dört ay neredeyse.
dört aydır bunu çeksek mi çekmesek mi ya ne zaman çekelim ne yapalım derken bugüne kısmet oldu arkadaşlar.
Evet.
Sizin için derlediğimiz mekanlar var. Sütlüce tarafında zaten uykuluk denince İstanbul'da direkt akla gelen yer Halit Sütlüce.
Memba.
Menba orası. Oradayız ve birazdan gerçekten çok güzel mekanlar bizleri bekliyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ilk yer Liman Uykuluk. Burası eskilerden bayağı popülerlerden arkadaşlar.
Evet.
Direkt onunla başladık. Bir porsiyon söyledik. Dedik ki coşmayalım. Porsiyon.
Bu sefer sakin bir şekilde ilerleyeceğiz. Gün sonunda hastanelik olmayacağız
İnşallah o niyetteyiz.
diye bir ümidimiz var.
Öyle bir ümidimiz var. Şimdi bir porsiyon uykuluk söyledik. Uykuluk gelince biz de buradayız kardeşim.
Fiyat söyleyecek mi? Fiyat söyleyecek mi?
Yerken söyleriz.
Şimdi söyleyecek mi?
Yok.
Tamam.
Evet Yasin Bey.
Evet kardeşim.
Uykuluğumuz geldi.
En son ne zaman uykuluk yedin?
otuz altı yıl önce.
Uykuluk yemedin mi hiç?
Ya.
Hadi canım. Şu an ben şok.
Ya.
Şu an ben şok.
Ya.
Gerçekten mi lan?
Ya kardeşim.
Ne olduğunu biliyor musun peki?
Biliyorum.
Neymiş?
Lenf kanka. Koyunun lenfi.
Evet. Al şaşırdım şu an ha. Senin gibi sokağı seven, geceyi seven bir adam.
Yedim. Yemişim. Yiyince anladım yemişim. Çok önceden ama.
Bunu ekmek arası yemiş olman lazım. Böyle porsiyon eskiden yoktu çünkü.
Yok. Zaten kanka kokoreçte falan pilav da var.
Aa, pilav. Kokoreçte falan.
Kokoreçte falan kullanıldığı için orada da yani bu lezzet tanıdık. Uykuluk tanıdık yani.
Nasıl özlemiş. O zaman değerlendirme şöyle yapacağım. Bu lezzetli bir şey veya değil. Damak tadımıza göre.
Aynen bak.
Ölek mi? Bayıltalım mı kendimizi?
Ama bu yenir. Gel bölüşelim.
Babam bir şey diyeyim mi?
Heh.
Ben sanki şu an kuzu kuşbaşı yiyorum.
Ekmek versen aslan. Değil mi?
He.
Ama yok. O sakatat tadını alıyorsun ama.
Valla ben neredeyse yok diyecek kadar az alıyorum.
Harbi mi? Ama şey yani. Ben ee, sanki başlangıçta böyle bir kokoreç havası var yani.
Ha. O vuruyor okey. O okey. Ama hani normalde kokoreçin o bileşimiyle vuran şey yok yani.
O var gibi yani. Yok, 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 yok.
Değil mi?
Şöyle bir ekmek de
Ekmekle. Valla bana geçti kankam.
bana lütfen.
Lezzet. Dur sakin ol. Au, dur lan.
Normalde bu ekmek arası falan tam sokak lezzetinde akan bir şey. Hatta şu an bulunduğumuz <clears throat> ölüyorum galiba, gidiyorum Yasin.
Açma.
<laughs> Bilenler anladı. Cam diye cam değil plastik.
Biraz biraz. Sütlüce'de kardeşlerim normalde böyle hep arabalı muhabbetler vardı. Hep böyle seyyar o kafalardaydı. Ama artık neredeyse hemen hemen hepsi dükkana dönmüş durumda. Dükkanda var. Şu an yediğimiz, evet, döndürülmüş durumda.
Veya döndürülmüş.
Biz şu an eskilerden bir tanesinde, iyilerden bir tane, favorilerden bir tanesiyle başladık araştırmalarımız sonucunda. Hmm.
Vallahi bence güzel başlangıç. Bro, ben daha önce uykuluk yedim.
Bence de güzel başlangıç.
Hem de birkaç kez fazla yedim. Bu uykuluk güzel bir uykuluk.
Şaka bir yana ben yiyince Adana'da Adana'da yediğim tat geldi.
Hiç sona saklayamayacağım yani.
Yani ben yemişim.
Yemişsin işte abi.
Yemişim ama çok oldu be Yasin. Çok oldu yani. Hani İstanbul'da yemediğim gibi bir şey yani. Adana'da gömmüşüm kanka ben bunu. Fiyata gelelim şimdi. yüz yetmiş T L. Yani sakatat için pahalı mı değil mi onu düşünüyorum.
Evet, evet.
Hani böyle bir şey için.
Şunu şöyle, arz talep ilişkisinde çok az bir şey çıkar.
Hı hı.
Doğru mu? Şu kadar bir şey çıkıyor ve bir koyundan.
Evet. Evet. Evet.
Yok denecek kadar az çıktığı için hani o azlık fiyatı etkilemiş.
Şırdan gibi. Şırdan da her koyunda bir tane var.
Aynen.
Onun için kıymetli bayağı. Bu da öyle. Ama işte e, yerleri iyi seçmek gerekiyor. Bunun kolpaları çok çıkıyor. Zaten konuşacağız zaman içerisinde diğer mekanlarda.
Yani dikkat edilmesi gereken birkaç nokta var gerçekten kardeşlerim. En önemlisi doğru yerde, bildiğin yerde yemen lazım bu uykuluğu.
O zaman biz gömüyoruz. Bunu gömdükten sonra fiyatı da söyledik. Diğer mekanla devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdi Haliç Et ve Uykuluğa geldik.
Hoş geldik, sefa getirdik.
Hem de Haliç'teyiz.
Evet evet.
Hem de Kanka ben kola söyledim.
<laughs> Aki koku.
Ya arkadaşlar bu ne sıcaktır kurban olayım ya. Akşam biraz böyle bir rüzgar esiyor da yalandan.
Vallahi buralar serin ya.
Ha buralar.
Buralar serin ya.
Kardeşim tatilden geldim. Biz iki aydır görüşmüyoruz bu arada.
İki ay. Tam iki ay oldu. Gitti gelmek bilmedi tatilden.
Vallahi.
Uzattı da uzattı. Uzattı da uzattı.
Sen kardeş, sen sanki üç günde geri döndün. Sen de uzattın.
Ben uzatmadım. Ben planım programım dahilindeydim.
Kazandığımız tüm parayı yedik geldik.
Yedik, yedik.
<laughs> Bir yıl çalışacağız.
Şimdi bir yıl çalışacağız arkadaşlar. Ta.
Şimdi buraya geldik. Burada da yine sistem bozmadık. Bir porsiyon olarak söyledik. Ekmek arası söylemedik.
Evet. Yok abi.
Belki bir yerde böyle bir kaçamak yaparım ekmek arası.
Sanki uzun bir aradan sonra ilk defa bu akşam biz hakkını verebileceğiz bu videoların. Yani normal yiyerek. <laughs>
Normalde diyor porsiyonu zaten yine gömüyoruz yani. Hani yani iki üç dilim ekmekle yeniyoruz arkadaşlar.
Aa, o kadar da olsun abi yani. Aa.
Değişmedi. Ha.
Arkadaşlar bir gün şey videosunda, ne videosunda? Hadi söyle, hayır.
Kokoreç.
Bostancı, hadi söyle, kumru.
Kumru kumru kumru.
Ben dedim bu akşam az yedim, ne yedim ki? Bir hesaplamışım abi, iki buçuk ekmek yemişim. İki buçuk bütün ekmek yemişim ya.
Bildiğin, bildiğin iki buçuk bütün ekmek yedik ya.
Ha, o gün de hesapta az yediğimi düşünüyordum ha.
Harbiden yedik.
O yüzden şu an hani et, et ne abi, üç yüz gram et yerim, iki yüz gram et yerim, yerim, on tane yerim, ne olacak?
Biz gelince biz de buradayız. Uykuluğumuz geldi. Yine pilavımız, biberimiz bu var. Kekiği dedi, biber, kekik orada istediğiniz gibi atabilirsiniz dedi. Kekiğimizi sal kanka.
Bir şey diyeyim sana.
De.
Kekiği böyle döktün ya.
Heh.
Kekik oldu. Böyle ezerek döktün ya. Aromasını verdi.
Ve o dökümden daha da güzel performans aldım.
Elinde, aroma elinde. Parmağını yalarsın.
Bize kekik değil, aroması lazım arkadaşlar.
Eyvallah.
Öf.
Eyvallah. Öf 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 öf.
Hadi bakalım.
Ama az koydun.
Aromayı patlattım ya.
İnşallah.
Olay bu zaten kanka. Orası aromasızdı ama.
İnşallah kanka.
<laughs> Bana yükselme şimdi. Ah ah.
Eyvallah kardeş. Artık tatmak istiyorum. Aromasını sevdiğim gel.
<laughs> Hadi bismillah. Hmm.
Çaktım mevzuyu.
Suda mı beklemiş acaba?
Hemen ilk tespiti söyleyeyim. Diğer tarafta ızgarayla mühürlenmiş bir şekilde yedik. Burada haşlanmış bir şekilde yiyoruz sanki. Doğru muyum ya?
Değil mi?
Daha yumuşak.
Hocam bu öncesinde haşlanıyor mu acaba? Su görüyor mu, haşlanıyor mu? Yoksa direkt ızgara mı görüyor?
Izgarada. Ha, ızgarada.
Heh.
Çiğken ızgarada.
Sığırın yağını alıyoruz. Öyle haşlama dediğimiz ızgarada oluyor.
Ha, su görmüyor yani.
Su görmüyor. Tamam.
Eyvallah. Eyvallah abim benim.
Yanılmışız.
Kesinlikle pişme tekniğinde bir farklılık var.
Evet.
Aa, uykuluk mu?
Evet.
Evet. Pilav mı? <laughs> Evet.
Biliyorum. Ben biraz daha şey yapacağım ya.
Biraz daha yap.
Ah.
Bundan da sepelim.
Ah, acizi falan.
Oh.
İster ister. Yani şöyle çünkü kokoreçe uygu kokoreçe uyguladığınız tüm muameleyi bence bunu uygulayabilirsiniz.
Tuz da sep. Tuz da ekelim. Karabiber de ekelim. Oldu kokoreç.
Karabibere hiç karabibere gerek yoktu bence kardeşim bunda.
Oldu kokoreç. Şu an.
Karabibere bence gerek yoktu.
Ya vardı bence ya.
Kokoreç gibi baharatı seviyor kanka uykulukta.
Sakatat grubu bence hepsi seviyor. He?
Evet. Yani kekik, pul biber aynen yakışıyor.
Kokoreç. He.
Acaba ekmeğin arasına ne koyuyorlar ekstra?
Hemen sana söyleyeyim. Karşıma bir ekmek arası yapayım mı?
Kanka hayır ya. Bence domates falan, soğan muan falan koyuyorlar mı? Onu merak.
Tamam. Aklına gelen, aklına gelen başka bir şey var mı?
Kardeşim ya.
Söyle hemen.
Anam ne bileyim belki böyle bir... Evet.
İmkanlar dahilinde. Havyarımız yok, kusura bakma.
Yemin ederim onun adını hatırlamaya çalışıyordum. İki saattir Havyar'ın adını hatırlamıyorum.
Oo, Kiko, Kiko, fakir.
Vallahi <laughs> fakir tam.
<laughs> Fakir, fakir havyar hatırlamaya çalışıyor.
Hiç hatırlayamadım vallahi. Ah, bildiğin.
Ağzını büyük aç. E ona girmeyelim, sen al ye.
Evet, eyvallah kardeşim bak elleriyle hazırladı.
Her zaman olduğu gibi Erciyes'lerimle inşallah, inşallah biber çok acı çıkar.
O zaman gececi tayfa.
Zehir gibi çıkar, sıçramazsın. Amin. <laughs>
Yalnız ekmek arası ben bunu bu gece yiyeceğim.
Allah Allah.
Ben bunu bu gece çeyrek de olsa bir ekmek arası yaptıracağım.
Fark mı attı?
Abi bence sokak lezzeti olduğunu anlıyorsun Yasin. Bak domates ve biberi yap. Kesinlikle ekmek arası o ne la? Kesinlikle akıyor.
Mecbur. İçi dolu dolu. Bu kaş.
Hayır ama domatesiyle biberiyle dene ya.
Bir dakika.
Böl biberden de biber acı değil, korkma.
Tamam.
Biz o zaman gömüyoruz, fiyatı öğrenip geliyoruz. Tam gömerken fiyatı da öğrendik de hemen şey yapalım dedik. yüz yetmiş lirada fiyatı var kardeşlerim. Onu da söyleyeyim. Burada da yüz yetmiş lira.
Yes.
O zaman devam ki. Şimdi Çınaraltı'na geldik. Burası da popüler yerlerden bir tanesi Yasin.
Hatta en popülerlerin galiba.
En, po en popüler de olabilir.
Aynen.
Çünkü buradaki daha önce mekanları biz araştırdık da arkadaşlar. Hani bakıyoruz gelmeden falan. Zaten bunun göbeği Sütlüce. Yani nabzının attığı yer Sütlüce.
Bunu hiç konuşmaya bile gerek yok. Kaç yıllardır yani.
<laughs> Yıllardır öyle. Yıllardır öyle. Bu geldiğimiz yerde popüler ve büyük mekanlardan bir tanesi.
Havadar, büyük, çok büyük.
Havada. Esiyor şu an ha. Esiyor ha.
Hakikaten ha.
Şu an esiyor. Lan gündüz niye?
Çınar etkisi. Çınar etkisi. Çınar'ı gözüm aradı ama çınar varmış. Evet.
Çınar arkada var.
Arkamızda.
Gerçekten Çınaraltı'ymış yani. Hani yalandan değil.
Yok yok.
Hakiki Çınar'dan. Yine burada da bir porsiyon söyledik kardeşlerim. Porsiyonumuz gelince biz de buradayız.
Fırat Beyciğim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sanki bunun avcarı, baharatı biraz var gibi.
Ee,
Değişik durdu bana hocam.
kesinlikle kesinlikle.
Değil mi?
İlaveten sunum da bir hani insanı iştahlandırıyor.
Sunum da evet.
Pilav yok, salata var, domatesimiz.
Pilav yok, yeşil salata var var. Servis getirdiler.
Ben bu servise layıken yemek istiyorum.
Tabak koydu.
Lütfen e, tabağınıza alırsanız ürününüzü lütfen.
Tabağımıza ah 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 Yasin'cim.
Lütfen, lütfen. Uykuluk gece, <laughs> uykulu yerken. Oh. Domates yer misiniz?
Oh, şimdi o domatesi almayayım şimdi. Şimdi almayayım domatesi.
Ben bir bıçak ihtiyacı duydum ama olsun, olsun. Tadımız kaçmasın.
Tuz alırım ama.
Öyle mi? Hı. Tuz yeni yemişim iyiymiş.
Kekik de alırım. Yasin bunun salça bir şey bir şey mi var?
Kankam bir marinasyon var sanki.
Yok, ma
Bunu yumuşatan bir marinasyon var sanki.
bir marine, bir şeyle marine edilmiş gibi.
Evet.
Değil mi? Kral.
Daha fazla yumuşaklık vermiş. Pişirme aşamasında baharatlar katılmış, öncesinde katılmamış. O da bir farklılık katmış.
Değil mi?
Daha baharatlı diğerlerine göre. Biraz şansımız varsa.
Daha baharatlı. Biraz da
Daha böyle marinasyonlu bir ürün yiyorum sanki.
marinasyonlu ürün dedim. <laughs> Kardeşim İtalyan restoran gibi yorum yaptı be.
Bak mermer masada <laughs> servis sabahı uykulu yiyorum.
Ne kadar? Servis tabağıyla yiyoruz. Burada fiyatı hemen girmek istiyorum ben. Burada iki çeşit uykuluk gördük. Fındık uykuluk yazıyor.
He.
Döş tarafından da bu yapılıyor.
Döşün üstü.
Döşün üstü. iki yüz elli liraydı onun fiyatı. Bu uykuluğun fiyatı da üç yüz seksen liraydı. Burası klasik.
Klasik gerdan uykuluk.
Ama ben mesela yine bir kekik istiyorum ya. Yani Yaso.
Hadi at.
Yani kekiğe bence çok şey yakışıyor. Uykuluğa kekik çok yakışıyor. Ya tam işte şey dediğim gibi ya. Kokoreç uyguladım muameleyi. Buna da uygulayacaksın yani. Yeşillik nasıl gidiyor bunlar? Bak.
Sevmezdim biliyor musun?
Bak bu kokoreç, kokoreç gibi arkadaşlar.
Artık çok seviyorum.
Bunun da şey falan var.
Ya kırmızı kırmızı toz biber var.
Bak şöyle bir kır, kırmızı toz biber falan filan kullanılmış yani.
Baharatlar var.
Şey yapılmış.
Ya gurme miyiz lan biz?
Ya gurmeyi gurme gu, gurme değiliz de şeyiz be kanka.
Sen nesin Fırat Bey? Sen gurme misin ya?
Yiyeceğiz, seviyoruz yani.
Öylesin öylesin. İyisin sen iyisin sen iyisin.
Evet.
Ekmek aldım.
Ah Yasin ya. Akşam da yemeği geç yemiştim. Dedim ki nasıl yiyeceğim? Ama bir resetlendim. Kapıdan açtım böyle, kapıyı açtım. Kapıyı açtım, çıktım. Acıktım.
Kankam senin o potansiyelini artık ülkemizde bilmeyen yok herhalde. He?
Vereyim mi acı mı?
Anlayamadım.
Acı mı? Yok.
Kurban bunlar bir şey değilmiş ki Yasin.
Ha?
Bunlar bir şey değilmiş ki, söyleyeceğim şimdi.
Neye göre?
Yeşil süslü biberler var ya.
Turşu mu? Yok, şey mi?
Yeşil normal, turşu olmayan. Yani normal.
Sarmalı mı? Ha. Ha.
Adana, Mersin o bölgelerde onu turşu olmayan normal yeşil haliyle getirirler. Turşu kurulmamış haliyle. Kütür kütür yiyordu herkes.
Sen de gaza geldin.
Ya dedim yiyeyim. Ya bu kadar iştahlı.
Sonuçta Adanalısın sonuçta.
yetmiş derecede bu kadar iştahlı yeniyorsa yiyeyim. Saçım fırladı. Kafatasım değil, saçım fırladı, yere oturdu.
<laughs> Bu iyiydi.
Allah'a saçı fırlattık, geri geldi.
<laughs>
Böyle bir şey yok. Ama bir demeye devam ettim. Aşırı lezzetli. Turşudan daha lezzetli o yeşil. Çünkü tadı var abi.
Hain değiller. Bak.
Ve şöyle bir şey, bazıları mesela bir iki yerde yakaladım. Onu sonra eve de almıştım, oradan rica edip vermişlerdi. Yedim. Tatlı acı olanlar da var. Hani böyle aşırı keskin acı değil. Tatlı acılar var. Mesela onlar yemesi biraz daha keyifliydi. Ve mideyi de rahatsız etmiyor. Tuvaletteki çıkışı da işte iyi.
Hain acı yiyorsun, ağzı patlatıyor.
Evet.
Gidiyor mideyi patlatıyor. En son Allah ne verdiyse aşağı patlatıyor.
Evet.
Bu yeşil, salamura olmayan ağzı bir patlatıyor abi.
Yeşillerde öyle bir şey yok. Çünkü kimyasal yok.
Saç gidiyor geri geliyor. O kadar abi.
Aynen. Max saçı fırlatırsın.
Aynen öyle.
Kel olanın da kafatası gider.
Yes. Devam mı?
Ama ben de kelim.
Ha?
Orada bir handikap oldu.
Sen kel artık unuttuk. Senin kelliğini artık unuttuk. Şahsen ben unuttum.
Fiyatı da söyledik. Eyvallah kardeşim.
Fiyat kaç paraydı?
yüz seksen lira. O zaman biz yemeğe devam ediyoruz kardeşlerim.
Eyvallah.
Diğer mekanda görüşürüz.
Şu dünyadan zevk alasın.
Şu dünyadan zevk. Şimdi nereye geldik? Neşeli Uykuluğa geldik kardeşlerim.
Çok neşeliyiz.
Neşeli Uykuluğa geldik. Burada da bir porsiyon söyledik ama mekan geçtikçe böyle uykulukların dana, kuzu ve çeşitlerini de görüyoruz. Burada böbrek üstü, gırtlak yatağı, dana.
Böbrek üstü, gırtlak yatağı. <laughs>
Dana burada mesela değerlerinde var mıydı?
He.
Dikkat etmedim de burada bir
Bir mekanda vardı sadece. Bir burada vardı, bir mekanda da vardı.
bir, bir mekan daha vardı.
Evet. Gelen yoktu.
Biz ama kuzu söyledik yani.
Her yerde aynı şeyi yemeye özen gösteriyoruz.
Aynı şeyi söyledik. Aynı şeyi söyledik. Farklarını da öğrendik. Bunları da size satacak.
Şimdi. Az sonra değil, şimdi.
Şimdi biraz <laughs> satı mı?
Şimdi, şimdi ha söyle. <laughs>
Şimdi şöyle bir şey. Dedik ki dananın farkı ne ola ki abi dedi. Dedi dana eti biraz daha sert olduğu için dedi ve büyük.
Suya
Onu suda bekletiyoruz dedi. O haşlanıyor biraz dedi.
biraz daha ihtiyacı oluyor.
Suya ihtiyaç oluyor ama dedi kuzu öyle değil. Kuzu dedi ızgara. Izgara dedi biz onu çıs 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 döndürüyoruz dedi.
Yes.
Öyle dedi şey yapıyoruz, servis ediyoruz. Biz de dedik
Ee, kardeşlerim sizden ricamız bildiğiniz, emin olduğunuz yerlerde sakatat bunu hep söylüyoruz zaten.
aynen böyle oldu. Evet.
Yemekte fayda var. Çünkü gerçekten de bir derya. Hani önüne gelen şeyin ne geldiğini emin olacağın yerde yemen senin yararınadır.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bir de bakın şöyle dört mekan gezdik. dört, e, şimdi burada yemediğim için bir şey diyemiyorum ama gerçekten lezzet farkları hissediyorsun.
Net.
Lezzeti, lezzet farklarını hissediyorsun.
Pişirme tekniği.
Hepsi. O marinalanması, marinasızı, osu busu.
Sakatatta insan emin olmak istiyor ya. Ya ben ne yiyorum acaba? Gerçekten bunu mu yiyorum? İnsan bir...
Gerçekten de sakat at yiyor olabilirsiniz yani.
<laughs> <laughs> Türkiye'de eşek sayımız azaldı. dört yılda eşek sayımız, rakamlara sallayacağım ama böyle bir şey. altı yüz binden altmış bine gelmiş. Bunu niye yiyorsun kankam?
Harbi.
He, valla gerçek. <laughs>
Halbuki etin kilosu da düşmesi lazım aslında.
Değil mi bu sayıya rağmen?
Bu sayıya rağmen düşmesi lazım.
Allah'ım Allah bilir ne yiyoruz, nereden yiyoruz ya. Lütfen emin olduğunuz yerlerde yiyin lütfen.
Allah ya. Özellikle bizim gibi büyük şehirde yaşayan insanlar neyi tükettiğimize emin olmamız lazım. Harbiden kasabımızı, manavımızı, onu bunu iyi seçmek lazım. Vallahi iyi seçmek lazım.
Karşım ter yaptın.
Ter ben.
Ben de lütfen.
Olur mu vallahi kardeşim?
Aa lütfen, lütfen.
Aldığın peçete değil ki Yasin.
Ne ne?
Al şu.
Şu. Ha sana göre bu.
Bu, evet bu.
Bir, bir mendil yeter diyor ya. <laughs>
Fırat Bey'in tasdiğini alalım.
Evet.
Heh.
Bak her şeyle ilgileniyorum. Her şeyle.
Göz atlarım. Eyvallah kardeşim benim.
Parlamaması lazım. Bu bir star.
Ah canım benim. Eyvallah.
Ablan kurban olsun sana.
Evet.
Bana versene.
Eyvallah. Al kardeşim.
Ne mi yaptı lan? Bir şey yaptı. Ne oldu? Niye bizi boğdu böyle? Alakası yok.
Dışarıdan bir dış, dışarı esiyordu kanka.
Dışarıda öyle. Dışarıda öyle.
Dışarı esiyordu. Neyse yemeğimiz gelince biz de buradayız.
He he.
Uykumuz gelir mi bugün ya hemen?
Aa, <laughs> uykum kaçtı.
Şuradan bir uykuluk bir şey yiyeyim ya.
Uykum kaçtı. Esprim güme gitmesin. Bir reaksiyon alırsam sevinirim.
Evet. Bak burada lavaş geldi.
Buna lavaşlı lavaşlı yiyeceğiz.
Bir de büyük de kanka.
Şılaps. Vallahi, vallahi çok büyük. Büyük değil, çok büyük. Anlamadım.
Soğan da geldi.
Bunu böyle...
Soğana giriyoruz mu Yasin?
Ya bebeğim aynı arabadayız. Gerek var mı?
Tamam hadi girmeyek.
Şimdi küçükten tadına bakacağım ya. Tuz ek, tuz ek.
Harbi mi?
He he.
Bu arada ilk ikram veren yer.
He vallahi ya. Ha bu ikram, bu ikram. O zaten biber. O ikramdan sayılmaz o.
Aynen.
Ama diğer masada o da yoktu yani aslında bakarsan.
Yok. O da yok.
İkram sayılır aslında.
Pilav ne alaka acaba?
Vallahi her bir tane hariç hepsinde geldi.
Evet. Sakatatla pilav alakalı şey yapamadım ben ya.
He. Ya ben bir seçemedim. Kızarmışlar seçmeye çalışıyorum da.
Ben de kızarmış baktım, bulamadım. Şu biraz daha kızarmış da.
Şimdi karşı.
Hı.
Şundan bir tane alınır. Şundan bir tane alınır. Kurban olsun sana.
Yo, yo, yo. Ben elimle yerim.
Bundan mı diyorsun ekelim?
Yani soğanı, soğanı bir istedim ben kankam ya.
Tamam. Soğanı ektik. Bak şöyle bir yatak yaptık.
Kanka yalnız soğanı çok koymuşsun Yasin. Nefesini kesmesin.
Nefesini kesmeyeyim dedim.
Gel oğlum gel. Koyduysa hakkını şöyle bir tık daha ben alacağım.
Benim bu arada soğanla aram fazla yok bu arada.
Sumaklı.
Evet kardeşim.
Ben severim.
Domates de ektik buna.
Hehehe.
Domatesle de buluşturduk.
Domatesi koyarsın.
Evet. <laughs>
Şöyle.
Domatesi koyarsın.
Şöyle domatesi aldın, biberi ekersin.
Biberi, biberi ekersin şöyle.
Ha.
Hmm. <laughs> Özledik ha.
Vallahi ya.
Şöyle.
Hadi o zaman. Hmm.
Bak böyle oldu.
Ben onu diyorum, bence bu ekmeğin arasında gider.
Hmm.
Ya bir şeye dönüştü.
Hayır lan.
Soğanla, domatesle, biberle bir şeye dönüştü yani.
Ama abi hiçbir de lavaş gelmedi ki. Ben mi suçluyum yani?
Evet, hep emek geldi. Hep, hep emek geldi diyorum ha.
Hep ekmek geldi abi. Ekmek.
Ekmek geldi.
E, emek, emek de geldi ama geldi.
Evet. Yani pişmiş domates, biber, soğanla falan gerçekten bir şeye benziyor arkadaşlar ya. Ya harbiden normalde böyle bu tür şeylerle arası pek olmayan akmaz.
Evet.
Yemeyebilir. Uykulu gelen anlamda. Ama lavaşla falan böyle arasına falan koyduğunda akıyor.
Şimdi burası için yorum yapacak olursam şahsım adına. Ben daha önce hiç uykuluk yememiş biri olarak diye düşünelim.
Evet.
Bu format bana çok geçmedi.
Evet.
Ben biraz daha parçalar küçük, biraz daha kızarmış.
Alıştık değil mi? Biraz kızarmış istiyor.
Tamam mı? Ben öyle sevdim yani şahsen.
Evet. Doğru doğru söylüyorsun.
Ha bunu seven de başkadır. Böyle löpür löpür uykuluk yiyorsun.
Aynen.
Ama bu tarz bana çok geçmedi kanka.
Sanırım öyle alıştığımız da için, yani gördüğümüz de için pişmiş, hayır hayır yok, kızarmış, kızarmış olması kesinlikle bence önemli arkadaşlar.
Yok ben... Zaten uykuluk küçük, küçük bir şeydir yani. Hatta bir uykuluk, bir kuyruk, bir uykuluk, bir kuyruk. Ama o...
Sonra kolesterol.
Ya ya ya.
Sonra
Hayvansal ya kankam, zararlı değil ki.
bunun fiyatı
Bunun fiyatı <laughs>
yüz altmış lira.
yüz doksan lira.
Hayır.
Bunun fiyatı yüz doksan lira.
O fındığın kilosuydu.
Kilosu. <laughs> Ne diyorsun?
Menü getir.
Fındık birliğini bir soralım.
Ee, Kaan Bey şey getirebilir misiniz menü?
yüz lirasına.
Ha? yüz lirasında tamam.
Yo, hesabına diyelim.
Tamam, hesabına.
Hepsini ödüyoruz. Hesabına.
Eyvallah.
Hadi bakalım.
Hesabına. Getir bakalım. Aç baba.
yüz doksan arkadaşlar.
Ben de patladı. Ben de patladı.
Ödetmeyen Rabbim ödetmiyor. Ne yapayım?
Ben de patladı. yüz doksan lira. Yapay zeka ile Yasin'in suratına.
Büdürle beni kanka.
Ha?
Siyah bant çek.
<laughs> Yok olmaz.
Bu.
Attın mı?
Şu an bulur attım.
Geri kaldır lan.
Kaldırdım.
Kaldır kaldır. Kardeşimden kaldır.
Sen ne yaptın? Hı? E ben gelmeyeyim kankam.
Turşu güzelmiş bu arada ha.
Görüyorsunuz eziliyorum.
Turşu güzelmiş.
Turşu yani bana hiç geçmiyor ya.
Ben, ben beğendim turşuyu. Kardeşlerim burada fikirlerimiz bu şekildeydi. Ama kesinlikle ben uykulunun ben ekmek arası, e, lavaş arası denenmesini destekliyorum.
Senin için.
Şey yapıyorum. on numara beş yıldız oluyor. O zaman diğer mekanda görüşürüz. Evet, şimdi nereye geldik biliyor musunuz? Vakkas'ın yerine geldik kardeşlerim. Son mekanımız burası. Burası da hemen böyle Haliç Kongre Merkezi'nin karşı tarafı olmuş oluyor.
Biraz daha gizli saklı bir yerde burayı bulman lazım.
Evet. Burayı bulman lazım. Hemen böyle alt geçitin yanından sağa girince burada. Biz şu an dışarıdayız ama arkadaşlarımız çekti. İçeride çok nostaljik bir ortam var.
Varmış, ben görmedim.
Evet, Yasin görmedi. Çok nostaljik bir yer var. Orayı zaten göstereceğiz ama dışarıya da böyle gece olunca masa tezgah falan atılıyor kardeşlerim. Şimdi biz bir tane yarım ekmek söyledik.
Ona öyle keselim yiyelim sen.
Yarım ekmeğimiz gelince biz de buradayız.
Hadi bakalım.
Evet, geldi.
Yardır, yardır kardeşim.
Bölüyorum kardeşim.
Böl.
Haydi bakalım.
Kardeşim çok adil böler her zaman. Şu dışını almak istiyorum. Çıtır çıtır.
Bu sefer biber acıya denk geldik kral.
Vallahi.
Ya, ama güzel acı.
Severim. Önden.
Ye bakalım be.
Ah.
Kekik mi?
Yok. Serpar.
Ah. Acıymış ama. Biber acıymış.
Ben yemedim.
Yemedim mi? Biber acıymış.
Ne kadar?
Ağzıma koyacak kadar. Nasıl tat?
Kankam okey.
Okey, ızgaranın ama bak yerken dediğim tahmin doğru.
Ne o?
Arkadaşlar bunu gerçekten ekmek arası bence yemek gerekiyor. Çünkü kokoreç gibi falan böyle işte biberini, pul biberini, işte pişmiş biber, domatesini koyduğun zaman ekmek arası efsane lezzete dönüşebilir. Yani biz porsiyon porsiyon yedik, tatlarına baktık. Ama kesinlikle
Abi biz bu yemeğe hepsini ekmekle yesek şu an ölmüştük yani.
heh, ama ekmekle de iyi ki de yedik. Sonra ekmeği sakladık bence. Hani en azından ben kendi düşüncemi, kendi varsayımımı ispatlamış oldum.
Ne diyorsun?
Yani bu ekmek arası harbiden akacak on numara lezzet. Onu söyleyeyim. Fiyatı doksan T L bu ekmek arasının.
Yarım ekmek.
Yarım ekmeğin fiyatı doksan T L.
Okey.
Şimdi yavaşça artık finale de gelmiş olacağız. Son mekanla beraber arkadaşlar. Bugün beş tane mekana gittik.
Ne güzel yorduk ya.
beş tane mekana gittik ve bu mekanların arasında gerçekten kendine ait farklı farklı lezzetler vardı.
Değerlendireceğiz.
Finale geldik arkadaşlar.
<laughs> Hoş geldik. <laughs> Seviyorum seni.
Değerlendirme için geliyoruz biz. Evet, videonun sonuna geldik. Dedin ki ayakta ayrı bir yerde değerlendirme yapalım kardeşim.
Ay tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Doğru söylüyorsun dedim ben de. Şimdi kardeşlerim beş tane mekana gittik. En sonunda da ekmek arası yedik. Merak da ediyordum. Ekmek arası yedik. Ben hemen şunu söylüyorum. Hepsinde ayrı ayrı farklı tatlar var. Ee, bir de genel anlamda esnafla konuştuğumuzda bu işin tırnak içerisinde çakallığı çok oluyormuş. Yani başka sakatatlar falan karıştırılmaya çok müsait diyor. Onun için bilindik yerlerde, dükkanlarda falan yemeniz daha sağlıklı olduğunu söylediler de. Biz de bunu zaten yerken de anladık kardeşlerim. İşin aslı e, liman mıydı ilk gittiğimiz yer?
Limon.
Limon. Hayır, liman.
Limon.
Liman kankam, liman.
Yine bir iddia.
Kanka li...
Yine Fru ve Yasuo ikilisi.
Bir saniye hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar öğrendik. Liman uykuluk gittiğimiz yer. Kardeşim.
Zehir, zehir.
Zehri değil, işimiz bu. İşimiz bu. Sen nasıl yağını tuzunu atıyorsan pilavın.
Epek.
Diğerlerini değerlendirmeye koymadan tek ilk önce ben sadece e, en çok beğendiğim yeri söyleyeceğim. İlk gittiğimiz yer Liman Uykuluk arkadaşlar. Gerçekten e, uykuluğun harbi harbi hakkını vererek lezzetli yapıyor. Lezzeti yakın olan birbirine yerler vardı ama benim damak zevkime en çok uyan limandı.
Eyvallah.
Ama ekmek arasında da akıyor mu? Akıyor, onu söyleyeyim yani bu arada. Ekmek arasında akıyor.
Yakışıyor.
Ekmek arası yakışıyor yani. Onu da söyleyeyim. Onu da deneyin. Sen kanka?
Baba sonuç belli. Damak tadımız sende neredeyse aynı.
Aynı. Aynı.
Hepsine emekleri için Allah razı olsun.
Evet.
Pişirme tekniğiyle alakalı diyebilirim.
Bence de o, değil mi?
Ben de limandayım. Bu pişirme tekniğiyle alakalı hani diğerlerinden ayıran bariz bir özellikleri vardı.
Çünkü şey yani böyle bir hafif o kızarmış, bazıları hafif yanmış tat falan çok güzel oluyor.
Aynen öyle.
Yakışıyor yani uykuluğa. Böyle biraz o ızgarada böyle kı-, e, kıtır kıtır olması önemli.
Diğer dört mekanda lezzet açısından okey ama pişirme tekniğinde sanki hepsi böyle yumuşak, hepsi aynı gibiydi yani.
Ha. Ya da şey, ya da de, biraz kızarsın demek gerekiyor ya da.
Belki de.
Ya da biraz kızar demek gerekiyor.
Ama ben de limandı yani.
Liman mıydı? O zaman ayrılık vakti geldiyse limandan,
Yes. Kardeşim tez zamanda buluşmak ümidiyle.
Üsküdar'a giden bir araba kalkar bu limandan.
Hangisi o? Hadi bakalım. Ava kaki koki Fırat Sobutay.
Ya <laughs> İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
<laughs> Sabotajladı. Kendi kendi sabotajlıyor.
Sana da ayrıca çok teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah.
İyi ki geldin, bir gece lezzetinde de beraberdik.
Kardeşim ben teşekkür ettim.
Umarım sizler keyif aldınız.
Sağ olasın.
Bizler de çok büyük keyif aldık. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Eyvallah.